Sadece 5 ürünle harika makyaj yapmanın yöntemini göstereceğim şimdi size. Hadi başlayalım. Hızlı makyaj için fondöteninizi fırçayla ya da elinizle tüm yüzünüze uyguluyorsunuz. Özellikle çok mat olmadığı için, içinde bol bol nemlendiriciler olduğu için göz çevresini kurutmuyor. Fırçayla tüm yüze eşit bir şekilde uyguluyorum. Özellikle kızarık olan bölgelerde tampon hareketleriyle bu şekilde uyguluyorsunuz. Tüm yüzünüzü eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Fondötenimizi sürdük. Fondötenimizi sürdükten sonra ciltte eğer fazlalık varsa onları temiz bir fırçayla alıyoruz. Hiçbir pudra ya da herhangi bir ürün almıyorum. Temiz fırça olması çok önemli. Yüzün tüm bölümüne bu fırçayla gezdiriyorum. Bu sayede ciltte kalan fazla fondöten yok oluyor. Gerçekten doğal ten dokusunu elde etmiş oluyorum bu sayede. Sırada allığımız var. Bu allığı hem far olarak kullanacağım hem de allık olarak kullanacağım. Siz de bu şekilde kolayca hem highlight hem allık görüntüsünü elde edebilirsiniz. Bunu yapmak için gülümsemeniz yeterli. Gülümse, smile. Allığı gülümsediğinizde çıkan bu çıkıntının üzerine uyguluyoruz. Geriye doğru çekiyoruz. Aynı allıkla göz kapağımıza da hafif renklendirerek sağlıklı görüntüyü elde edebiliriz. Bu uygulamayı yaparken kaş kemiğinizin alt kısmını kullanırsanız hem sağlıklı bir görüntü elde edersiniz hem de az makyajla oldukça canlı bir görüntüye kavuşursunuz. Allığı yuvarlak fırçamla alıyorum ve çevirerek alıyorum bu şekilde. Fazlasını şu şekilde atıyoruz. Dümdüz karşıya doğru bakarken, yani siz aynaya bakarken kaş kemiğin altındaki boşluğu bu pembeyle dolduruyorum. Böylece hem derinlik kazanmış oluyor göz çevreniz hem de aynı renkte, yani monokromatik tonlarda makyaj yaptığımız için de muhteşem görünüyorsunuz. Allığımızı far olarak da kullandık hem de yanaklarımızda da allık olarak kullandık. Pembe tonlarda ilerleyerek, yani aynı tonu kullanarak monokromatik bir makyaj yapacağız. Rujumuzu da süreceğim aynı tonda. Ardından maskaramız ve kaş maskarasıyla makyajımız finalleniyor. Yine mat likit rujumuzu kullanıyorum. Bu pembe tonları hem sizi genç gösterecek hem de muhteşem bir görüntüye kavuşacağız.
Fırçamla daha doğal hale getiriyorum. Ama yoğun görüntüyü seviyorsanız kendi aplikatörüyle yoğun bir şekilde kullanabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz kalem kullanmadan rujumu sürdüm. Çünkü mat likit rujlar hem örtücü hem de çok kolay sürülüyor hem de çok dayanıklı. Evet, rujumuzu da uyguladıktan sonra kaşlarımıza geçebiliriz. Brow Design kaş maskaramızla şekillendireceğim. Ama öncesinde normal bir fırçayla taramamız gerekiyor. Farmasi'nin bu fırçası kaşları taramak için çok ideal. Öncelikle aşağıya doğru tarıyorum. Sonra yukarı. Bu işlemi yaptığınızda bile kaşlar muntazam görünüyor bakın. Harika görünüyor. Kaş maskarasıyla da boşlukları dolduracağım. Saçlarınızla birebir aynı renkte olması çok önemli. O yüzden saçlarınızı düşünerek renk belirlemelisiniz. Tekrar temiz fırçamızla fazlalıkları alıyoruz. Bu makyajda fazlalıkları almayı çok kullandım. Gerçekten de makyajda önemlidir fazlalıkları almak. Doğal görüntü için fazla ürün kalmaması gerekiyor. Bakın kaşlarımız da belirgin. Gözlerde de bir renk var. Yanakta da dudakta da aynı ton var. Kirpiklere de maskarayı uyguladıktan sonra makyajımız hazır. Extreme Curl çok özel bir fırçaya sahip. Yoğun kirpikler elde etmek istediğinizde bu maskara sizin için çok ideal. Bakın fırça hemen tek sürüşte bile anında kirpikleri boyuyor, kavruyor ve kıvırıyor. Alt kirpiklerinizi de belirginleştirdim. Gördüğünüz gibi 5 tane ürünle, sadece 5 ürünle harika bir makyaj elde ettik.